Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta yepyeni bir içerik buldum. FARoo bunu yaparsın diye bir içerik buldum arkadaşlar. Şimdiden video abone olup kanala like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım ne çıktı aga. Bu ne? Maçın maçın ne lan bu? Maçın biriyle dost ol. Abi çok kolay ki. Kim yazdı lan bunları? Kim yazdı lan bunları? Bir tane çocuk var, o yazdı. Helal olsun, da buradan saygılar, hürmetler diyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? Ya Poco ile de arkadaş olurum ben. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi ama güçlü şampiyon alsaydım arkadaşlık daha e, şey olmuş. Tamam, bul olurum. Olduk arkadaş, tamam bak kafasını şey yaptım. Olduk abi. Arkadaş olduk arkadaşlar. Tamam bu oyunu be. Öldür beni bu abi. Öldür. Arkadaş olduk. Şunu öldüreceğim. Abiciğim öldüm bak. Sert sert beni. Adam be, adam be. Böyle adamları biz nereden buluyoruz? Helal olsun bu kardeş. Haydi bakalım. Adam, adam, adam. Of, çok kötü vuruyor lan. Sana da vuracağım ama yapamayacağım. Şöyle şu taraftan vuruyorlar bu kardeş. Helal olsun be, adamsın be. Çok güzel. Şöyle şey. Aa, ultiye basamadım. Helal olsun burada, burada buna çok teşekkür ederim. Helal olsun. Eğer bu şey izliyorsa sana. Tamam. Sonraki challenge'ımıza bir geçelim. Ee, FARoo bunu yaparsın diye. Abiciğim hadi gir ya. Arkadaşlarım bekliyor lan. Sen arkadaşlarımdan önemli misin? Çarp. Haydi bakalım. Ya Allah bismillah. Güzel bir şey çıksın. Bunun Nita'nın ayısı. Nita'nın ayısıyla iki kişi öldür. Tamam be. Abi ayısını nasıl öldüreyim ben? Ayısıyla çok zor. Aa, tamam biraz canını azaltıp sonra düşürebilirsin. Tamam, sıkıntı yok. Şu an sıkıntı yok. on beş yapıyor zaten, çok fazla değil. Ama mağarası sıkıntı. Yani bunlar çok fazla.
Abi arkadaşlar lütfen kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Lütfen beni desteklerseniz yani bunların devamı gelecek. Ee, ve güzel içerikler size vermeye çalışacağım. Sunmaya çalışacağım. Vermek derken vermeye yani sunacağım arkadaşlar size güzel içerikleri. Abicim öldürme. Adamlar. Adamsın sen Dynamite. Bu ne oğlum? Bu ne? Hayır yapamadık artık. O zaman bir tane büyük kutu açayım. Zaten param yok oğlum, param yok. Ha, sizin hatırınıza bir tane büyük kutu açayım. Büyük kutu ya Allah bismillah, bir tane karakter versin bari. Kalk. Aa, aksesuar adam adim hızlıca. Ne lan bu? Adam hızlandırıcı. Aynen aynen. Bir kere çok güzel bu. Tamam süper. Çarkımızı çevirelim. Yani bende çok fazla aksesuar yok. Aksesuar gelmesi iyi oldu. Üç tane falan oldu. Ben aksesuar sevmiyorum. Ya da almıyorum. Para da yok abi. Ama neyse. Sizin canım, benim canım sağ olsun ve hepimizin canımız sağ olsun. Bakalım ne gelecek. Aa, Rosa'nın ultisiyle Rosa Rosa'nın ultisiyle Rosa'nın ultisiyle nasıl öldüreyim? Aa, öldürünce güç. Ha tamam tamam sıkıntı yok. O zaman böyle olacak arkadaşlar. Rosa'nın ultisi hasar vurmuyor ya. Rosa'nın ultisini açıp öyle öldüreceğim. Tamam.
Let's go get him. Wait a minute.
Rosa'yı nereye bastım lan?
Rosa is my name, botany's my game. Hello, hello, hello.
Allah Allah Allah. Haydi bakalım ne var. Bu arada bir şey çıkartabilirsin. Haydi bak bana vereceksin bunu. Haydi. Jack'e benzettim arkadaşlar. Hadi lan. Jack, Jack'i sandım lan. Jack'i değil, Jack mıydı neydi?
Oh, bother.
Hadi hadi hadi.
Oh, bother.
Ölmeyeceksin ben biliyorum. Ultiyi açtım. Süper. Aldım bunu. Ee, görev başarılı arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi burada da artık para kaldı. Nasıl öldürsem öldürebilirim. Böyle abi.
Çok güzel. Alta doğru gideceğim Rosa. Nasıl hastası olacak. Tamam neyse. Yani görevimizi başardık. İstersen kupa düştü, istersen kalsın. Fark etmiyor artık. Bir çıkalım yine gelelim. Şöyle gelelim. Kesmeyeceğim arkadaşlar videoyu. Ee, şimdi şuradan bir döndürmek istiyorum. Bir iki kere de oynayalım. Bir iki üç defa da bir görev yapalım. Bul ile Bul ile Bul ile e, Bul ile dört kill al demiş aga. dört kill ne? dört kill ne? Arkadan biraz sesler gelebilir arkadaşlar. Onun için de sizden özür dilerim. Bunlar ne? Bak şimdi. dört kill fazla değil mi? Mağarası olduğumuz için yani sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Kulübümüzün arkadaşlar. dört kill değil on kill alalım ya. İşte harika bir şey. Değil ya. Abi ölmeyin. Abi lütfen. Aman abi böyle abi ya. Böyle olmaz ya. Ne yapayım arkadaşlar ya. Üzgünüm bir şey açamıyorum da hiçbir şeyim yok. Ne yapabilirim sizin için? Dükkandan şey alabilirim. Tamam, ceza kendime ekliyorum. Dükkandan şunu alayım mı? Tamam ya, boş verin. Şuradan elli affedin. Ee, beğenilerinizi eksiltmezseniz arkadaşlar her şey gelecek içinde. Parasıydı, şeyiydi, her şeyimiz gelecek. Yeter ki siz beğenip abone olmayı unutmayın. Lütfen diyorum arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Bu bizim üç filan, üçüncü videomuz falan oldu. Yani bakalım ne olacak. Çoktan zaten video yüklemedim. iki hafta oldu. Bunu yap. Ya bunu istemiyorum arkadaşlar. Bunu yapmayayım yani. Çok kolay bu. FARoo yaparsın diye bir challenge geldi. Bakalım ee, Shelly'nin Poco'nun ultisi ne lan bu? Ha bunu tam bunu yapayım ya. Tam olmuş gibi olacak. Abi hızlı.
Hadi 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 Poco neredesin? Poco. Poco, Poco, Poco. Abi arkadan çok kötü sesler geliyor. Bunun için çok üzgünüm ama ne yapayım? Ya arka sesler sessiz olmak çok güzel. Şöyle biraz müzikleri konuşalım. Yüksek. Yüksek. Bunlar olabilir. Sıkıntı yok. Çekerim ben. Güzel. Çok yaklaştım arkadaşlar. Ulti atamadım. Ulti atamadım. Tamam arkadaşlar. Bu bölüm beni aff bu bölüm beni affedin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar açıklamada ben kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Güle güle.